Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bugün sizlere Aziz Çınar'la boyama kalemleri tanıtacağız. Çok güzel bir boyama kalemleri var.
Boyama yapacağız.
Onları çok merak ediyordu Aziz Çınar ve biz onları aldık. Değil mi Aziz Çınar?
Hı hı.
Kalemlerimizin ismi ne? Touch Sketch.
Evet.
Şöyle gösterebilirim size. Bunun boyutları var. on dörtlü, yirmili, altmışlı, seksenli, yüzlü falan diye gidiyor.
İki yüzlü.
iki yüzlü var mıydı?
Evet, iki yüz küsürlü de var.
Ha, iki yüzlü de var. Biz altmışlısını aldık.
Evet.
Arkadaşlar uğraşalım.
Bu arada bugün günlerden pazar.
Evet. Kar, kar yağacak.
Aziz Çınar'ın iki haftalık tatilinin ilk hafta sonu.
Evet.
Yani yarısı. Daha bu kadar daha iyi yaşa aşkım. Bu kadar daha tatili var. İyi yaşa bir tane, değil mi?
Hı hı.
Nasıl gidiyor tatil?
Güzel. Bugün kar yağacak.
Bugün kar, evet, yağış olabilir. Yarın da olabilir.
Ama dün nedense yağmadı. Soğuk vardı.
Dün sulu, sulu yağdı herhalde, göremedik.
Yok, yağmadı.
Yağmadı mı?
Aziz Çınar kar bekliyor.
Aziz Çınar kar bekliyor.
Bu arada
Biz de
Baba yarın gerçek kar var.
öyle mi?
Evet.
bu arada bu kalemler de Aziz Çınar'ın karne hediyesiydi.
Tamam bakalım, bakacağız. Karne hediyesi olarak aldık, evet.
Evet.
Arkadaşlar şöyle açalım mı Aziz Çınar?
Güzel bir karne getirdiği için.
Böyle kendi özel tasarım çantası var. Bakın arkadaşlar şöyle biraz yakına gelebilir miyim kamera?
Evet.
altmış renk.
Çok güzel renkleri var.
Çok güzel ve inanılmaz kaliteli. Kalem şu.
İki taraf.
Şöyle göstereceğim size.
İki taraflı.
Kalemin bir böyle ince tarafı, bir de arkadaşlar böyle kalın tarafı var.
Evet.
İki taraflı boyama yapıyoruz.
Çok değişik tonları var ve alkolsüz ve mürekkep içeriyor.
Tonları, renkleri, evet, alkolsüz mürekkep ve inanılmaz kaliteli. Bakın arkadaşlar. Bir daha Aziz Çınar'la biz, Aziz Çınar şunları çok seviyor.
Mandal.
Mandala, renklerin sırrı, mandala her yaşa uygun. Böyle boyama kopar. Burada yazıyor zaten kopar sakla diye. Bu şekilde bakın.
Evet.
Buradan bu tarz boyama Aziz Çınar yapmayı çok seviyor. Bakın burada bir sürü var. Birer tane seçip koparacağız ve onları bu kalemlerle boyayıp test edeceğiz. Sizler de göreceksiniz.
Evet. Bu kalemlerin bir özelliği daha var. Boyama yaptıktan sonra aylarda geçse üstünden yıllarda geçse renkte hiçbir solma olmuyormuş.
Evet, profesyonel boyama kalemleri bunlar. Aslında şimdi birer tane sen seç bakalım ilk önce.
İlk önce kim seçiyor? Tamam.
Kalemleri şöyle birazdan dökeceğiz. Seç bakalım bir tane. Arkadaşlar siz de böyle boyama etkinliği yapabilirsiniz. Boyama Aziz Çınar çok seviyor yapmayı ve el becerisini geliştiriyor.
Dikkat ve koordinasyon geliştiriyor. Aynı zamanda ince motor gelişimine de yardımcı oluyor.
Evet.
Seçemedim. Bir tane seçelim. Wow, çok güzel.
Burada.
Bu da güzel. Hangisini seçiyorsun?
İlk başta bir daha var.
Bir daha bakacağım. Hadi bak bakalım hızlıca. Bu nasıl?
Bu.
Bunu. Bunu o zaman senin için kopartalım bakalım.
Aa, ikili yaptım. İki.
İki değil bir tane.
Ha, tamam.
Tek açtım. Burada zaten kalın tabii.
Tek ama gayet kalın sayfalar, o yüzden.
Burada koparma yeri de var.
Ama koparmamız gerekiyor çünkü bu touch sketch kalemler çok mürekkepli olduğu için.
Evet arkadaşlar. Buradan vurduğumuz zaman alt tarafa geçebiliyor. O yüzden bizi bu şekilde birer tane resim, resim defterinin üzerinde yapacağız.
Evet. Evet, Aziz Çınar'ın seçimi çok güzel, çok şık.
Ben de şimdi kendime hemen bir tane seçeyim. Bir tane böyle geniş seçeceğim ki renklerini falan güzelce görün.
Daha böyle seçtik ya, şöyle yapalım.
Evet kuzum, tamam öyle koyarız. Çok da arkadaşlar rahat görsün de şöyle daha geniş seçeceğim. Bak şunu seçeceğim. Ben de bunu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan göstereceğiz size neler seçtiğimizi.
Hadi direkt başlayalım. Çık çık.
Evet, bunu böyle bırakalım. Arkadaşlar ben bunu seçtim. Sen ne seçtin aslında? Göster bakalım arkadaşlarıma. Evet, şimdi bunları boyama yapacağız. Ve göreceksin bakalım nasıl yapabildiğimizi.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Bakın şimdi kalemler altmış renk var. <clears throat> İstediğimiz renkten istediğimiz şekilde boyama yapabiliriz. Bunlar çünkü serbest çalışma. Tabii aynı karşılıklı yaparsan daha güzel desenler ortaya çıkıyor.
Bana biraz sanki yorucu olacak çünkü şurası
Evet, benimki yorucu olacak. Çok fazla. Ben şimdi bir tane kalemle arkadaşlara göstermek için şöyle hmm, evet bir boyama yapacağım.
boyacı mı?
Açık bir kalem seçeceğim. Bakın arkadaşlar. Açık gri. Burada kalemlerin üzerinde şöyle bilgi vereyim. Numaralar yazıyor. Mesela bu G G üç.
Mesela kaybolursa G, e, G, G üçü söylüyor, o kalem geliyor.
Evet, direkt bunun aynısını alabiliyorsun. Bunda da mesela doksan yedi yazıyor. Bazısında bir yazıyor, beş yazıyor. Bazısında hem rakam hem harf var.
dokuz yazıyor.
Evet. Mesela yedi numarayı kaybettik. Ya da yedi numara bitti, tükendi.
Bitti.
Aynısından tek olarak da alabiliyoruz.
Mesela yüz, ben bu kaç?
Seti bozmamak için.
yüz?
Kaç mesela? Üzerinde bu tepesinde yazıyor.
yüz.
yüz yirmi. Evet, ben şimdi arkadaşlar bunun şurada da kalın ince olarak gösteriyor bakın. Bakın. Şu in, ince tarafını açıp
Evet.
Tamam.
bir kısmı boyayıp arkadaşlar şöyle <clears throat> biraz kamera gelebilir mi?
Senin zaten uzun, benim biraz kısa gibi.
Bakın şöyle görebilirsiniz.
Kalem o kadar güzel ki daha böyle dokunurken boyuyor ve
İçini dolduruyor.
üzerine böyle bırakmanız yeterli. İçini böyle kendi dolduruyor. Yani kalemi yoğun dokundurduğunuz zaman kendi hafiften böyle bir yayılması var.
Yoğun mürekkepli.
Baba başlayalım mı?
Aziz Çınar da başlayabilir. Hadi bakalım.
Müthiş. Bakın bir baklava dilimi daha boyayacağım.
Aynı zamanda çok da ruha iyi gelen bir yanı var.
Bakın şimdi bunu bırakıyorum.
Ailecek siz de böyle aktiviteler yapabilirsiniz.
Kamerayı şöyle gösterebiliriz.
Evet, çok güzel.
Çok güzel, çok net.
Devam edelim bakalım.
Kalemler bize engel olmasın şurada. Yaptın mı babacığım? Birkaç renk daha boyayalım. Hemen arkadaşlara nasıl olduğunu gösterelim. Bunları istersek şöyle bırakabiliriz şimdilik.
Tamam.
Başka kalem. Ben bir kırmızı seçtim ama bunun incesinden.
Baba sen... Hı. Ben de senin rengi seçtim.
Tamam. Şöyle yanlarını boyayalım ki arkadaşlarımız.
Yok ya, ben bunu seçmeyeceğim.
Biz geçen haftada Aziz Çınar'ın ilk haftası tatilinde böyle ders yaptığı aralarda beraber boyamalar yaptık. Kolay da taşınabiliyor. Çantası var. Anneannesine de götürdük. Orada da gün içinde hep böyle boyamalarımızı yaptık.
Arkadaşlar bakın müthiş renkleri var.
Evet.
Ve bu renkler hiç bozulmuyor. Direkt bunları saklayabilirsiniz.
Çok güzel.
Boyadıktan sonra güzel yapacağız. Sen de göster bakalım.
Eline sağlık.
Aferin.
Çok güzel.
Oh, yedi an koy. Niye oraya öyle bakıyorsun baba?
Farklı renklere boyayayım ki arkadaşlar görsünler diye.
Hayal gücünüze kalmış anneciğim.
Evet, istediğimiz renkleri boyayabiliriz.
Babam da yuvarlak kesip falan boyuyor.
<clears throat> Arkadaşlar bunu çoğu kırtasiyede bulabilirsiniz. Daha farklı küçükleri de var.
Evet, çeşitleri var.
Bu büyük boy çeşitleri olduğunu arkada mesela çok değişik değişik çeşitleri de var. Bu kalemleri her yerde bulamayabilirsiniz. Biz bu kalemleri kendi sitesinden aldık. Touch Sketch kendi sitesinden sipariş verdik.
Ben korktum.
Kendi sitesinde vardı.
Çeşitli internet sitelerinde de var.
Orada sipariş verdik. Evet, internet sitelerinden de bulabilirsiniz.
Kırtasiyelerde de bulabilirsiniz. Büyük kırtasiyelerde.
Fiyatları fiyatları tabii siteye göre değişiyor. Bakarsınız isterseniz. Zaten bu markayı yazdığınızda ulaşabilirsiniz bu kalemlere.
Evet.
Özellikle tavsiye ediyoruz yani kalemler çok güzel. Ve çok
Bunlar bazı kırtasiyelerde taneyle de satılıyor arkadaşlar ama <clears throat> bu şekilde takım alırsanız bir tık daha uyguna geliyor.
fazla renk var. Evet.
Tabii siz bu setinizi aldıktan sonra da böyle taneyle biraz daha
Baba.
Ben de tamam.
Şimdi onu
yükseltebilirsiniz sayısını.
Tamam, hemen vereyim.
alacaksın baba.
Bakın. Hatta kapanmıyor ama bakın.
Yanılmıyorsam bizim yakınımızdaki bir kırtasiyede on beş T L'ydi tanesi. Ama çok fazla renkler ve çeşitler olmuyor taneyle satın aldığınızda.
Evet ve çantası olmuyor tabii ki de.
Ve soluk renkler vardı sadece. O yüzden biz böyle bir paket almayı tercih ettik.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Ben şimdi arkadaşlara göstereceğim sadece nasıl olduğunu. Sonra biz seninle videoda anlat tabii ki bunları tamamlayacağız. Bakın arkadaşlar. Böyle çok güzel.
Evet.
Tamamlamış şu bir tane yapmış olduğumuz var. Onu bir getireyim mi? Örnek olsun diye arkadaşlara.
Olur mu?
Getir.
Odamda değil mi?
Evet.
Odamdaydı. Ben hemen hemen alıp geliyorum.
Yatağımda. Pikachu mu?
Evet, birkaç var bende.
Sen bu kalemlerden memnun musun Aziz Çınar'cığım?
Evet.
Çok istiyordun.
Arkadaşlar bakın Aziz'in yaptığı Pikachu.
Evet.
Bunu tamamlayacak. Biz bunu video için şu an yeniden başladık.
Evet. Çok güzel.
Aziz'in yaptığı Pikachu. Bu tamamlanacak.
Çok güzel.
Baba bu annemin.
Evet.
Buna da ben başlamıştım arkadaşlar.
Bakın bu da böyle bu şekil.
Evet, renklendirdikçe nasıl çıkıyor desen değil mi?
Boyalar. Evet, renkler çok net ve güzel. Buna da ben başlamıştım.
Evet.
Bunu ben tamamlayacağım.
Biz böyle akşamları ailecek resim çiziyoruz bazen. Çok güzel bir ailecek aktivite olmuş oluyor.
Baba nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Arkadaşlara gösterelim istersen, yakınlaştıralım.
Çok güzel, çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, siz de videonun altına yorumlara yazabilirsiniz bu tarz kalemler, boyama kalemleri.
Sizin de bize tavsiye ettiğiniz kalemler varsa
Evet, paylaşabilirsiniz bize. Azizcan çünkü bu tarz şeyleri çok seviyor.
çocuklar için de güzel bir aktivite diye düşünüyorum. Biraz ekrandan uzaklaşmış oluyorlar. Sanal dünyadan kopmuş oluyorlar.
Evet. Yani ne olacak? Çok fazla bilgisayar ortamındalar.
Ama ben senden daha hızlı boyuyorum. Bak. <laughs>
Aferin sana kuzum.
Al şöyle bak. Baba o yeşil. Haberin olsun.
Hı? Hı, çok.
Aziz Çınar'cığım, bu videoyu izleyen arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Yeşil ama.
Derslerinize iyi çalışın.
Evet.
Dersler önemli değil mi?
Dersler önemli. Boş vakitlerde de böyle ailecek resim çizebilirler.
Baba bak playground.
Hı? Evet.
Peki videoyu izleyen arkadaşlarına bir şey daha söylemek istiyorsun sanırım. Bu videoyu izleyenler ne yapsınlar?
Like atmayı unutmasınlar.
Evet. Ve kanalımıza abone olmayı.
Bir de izlemeyi unutmasınlar.
Evet. Çünkü Aziz Çınar like'larınızı ve izleme sayılarınızı sürekli kontrol ediyor. Çok seviniyor.
Evet, bizim videolarımız
Siz izledikçe o çok mutlu oluyor.
Bazı videolar e, kaçtı ya?
devamlı artarak devam ediyor.
bir, üç, altıydı.
<laughs> Yavaş yavaş üç basamaklı sayıları da öğreneceğiz artık.
bir üç altı kaç oluyor bir tane?
bir, üç, altı kaç oluyor? yüz otuz.
otuz altı.
Evet.
Değil mi kuzum?
Hı.
O zaman size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle en son göstereyim şekil. Boyandığı zaman nasıl üç boyutlu hale geldiğini.
Hmm. Şimdi videoyu kapattıktan sonra ben de onlara katılacağım arkadaşlar.
Evet, beraber boyalarımızı tamamlayacağız.
Güzel bir pazar aktivitesi olacak bize. Değil mi?
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. İyi tatiller olsun.
Hoşça kalın. İyi tatiller.